Sevgili dostlar, bu videoda Hashimoto hastalarımızdan en sık duyduğumuz cümleyi inceliyoruz. Tiroid testlerimi yaptırıyorum. Hep normal çıkıyor. Onlar normal ama ben normal değilim. Şimdi burada ben normal değilim derken bu normal olmayan şeylerin hangileri tiroidle ya da yetersiz tiroid fonksiyonu ya da aldığımız hapın dozundaki yetersizlikle ilişkilidir? Bunlara bakacağız ve bu durumda ne yapılabilir? Bunu konuşacağız. Hadi ben videoya geçeyim. Siz de yorumlara ve beğenilere. Önce ben normal değilim derken bunların hangileri nasıl belirtiler verir? Yetersiz doz almak ya da tiroidin yetersiz çalışması yani hipotiroidi, bunu inceleyelim. Kilo vere en tipik olanlar ve en karakteristik tiroide en has olanları söylüyorum. Aslında tiroid bütün vücudu saçtan ayak tırnağına kadar, hani deyim yerinde değil gerçekten öyle etkilediği için her türlü yakınma tiroidle ilişkili olabilir. Ama nispeten tiroidle en ilişkili olanları burada bold olarak, kalın olarak yazıyorum. Bakın, kilo veremiyorum. Üşüyorum, elim ayağım soğuk. Çabuk yoruluyorum ve kolesterolüm son dönemde yükseldi. Yani zaten yüksekse burada son dönemde tiroidim bozuldu diye bir şey yok. Anlatabiliyor muyum? Ama kolesterolüm son dönemde yükseldi lafı tiroide bizi yönlendirir. Buradaki bütün yazılanlar. Ayrıca kabızlığım var. Saçlarım her taraftan dökülüyor. Saçlarım kuru. Çok kolay kırılıyor, pullanıp dökülüyor. Yine devam edelim. Tırnaklarım ince, zayıf, kuruyup kırılıyor. Konsantre olamıyorum. Durduk yerde kederleniyorum. Çok çabuk moralim bozuluyor. Depresyon ilacı kullanıyorum ama fayda etmiyor. Hafızam zayıfladı. Libido zayıfladı. Adetler düzensizleşti. Bunlar hep arkadaşlar yetersiz doz anlamına ya da tiroid yetersiz çalışıyor anlamına geliyor. Şimdi <clears throat> peki aşırı doz lafı geçmişken aşırı doz hipertiroidi belirtileri nelerdir arkadaşlar? Tersine yani kilo kaybı, el titremesinde artış. Bakın el titremesinde artışı bold yazmışım. Hipotiroidiye ait olanları da bold yani kalın olarak yazdığım gibi bunlar nispeten daha anlamlı. El titremesinde artış. Eli zaten titriyorsa o kişi öyleyse bu ayrı bir şey ama el titrememde son dönemlerde artış var lafı eğer dozda özellikle bir artışla birlikteyse o dozun fazla geldiğini gösterir. Gene taşikardi yani kalbin hızlı çarpması ve çarpıntı bunu gösterir. Bunun dışında hipertiroidinin ishal yani aşırı tiroid kanda bulunmasının ishal, saç dökülmesi, bulantı kusma, <clears throat> irritabilite yani kolay sinirlenme, <clears throat> Uykusuzluk ve aşırı terleme ve bunun dışında sıcağa tahammül edememe. Nasıl elim ayağım soğuk diyorsa tiroidi yetersizleşen kişiler aşırı doz durumunda da sıcağa tahammül edememe ortadadır. Peki testlerim normal ama ben normal değilimin Türkçesini burada anlamış olduk. Şimdi testlerim normal lafı ne kadar normal buna bakacağız arkadaşlar. Biliyorsunuz T3, T4, TSH. Bir önceki tiroid paylaşımında T3, T4, TSH'tan bahsedip başlıkta TSH'tan bahsetmeyi unutmuşum. Aslında çok önemli. Şimdi arkadaşlar T3, T4, TSH'ın normal değerleri nelerdir? Bir önceki paylaşımda bunu unutmuşum. TSH'ın normal referans değerleri aralığı yaklaşık olarak 0.5 ile 2.5 arasıdır. Bunu 4'e kadar çıkaranlar vardır fakat 4 birçok kez olması gerekenden daha yüksek bir rakam. T4 için böyle değerler bu aralık. T3 için bu aralıktan bahsetmiştik. T3 için buradaki 2.6 değeri aslında bir 3, 3.2 olsa daha iyidir. Ama bu tabii T3, T4 ilişkisini de tartışmamızı gerektiriyor. Yani T4'ün durumuna göre T3'ün normali de değişir. T3, T4 oranı 2.7 ve üstünde olmalıdır diye konuştuk. Biraz altındaysa dünyanın sonu değil arkadaşlar. Ama eğer ciddi bir fark varsa o zaman T4 T3'e dönüşmüyor demektir. Bunun için yapılması gerekenler selenyum almak. Selenyumu başka bir videoda konuşacağız. Ne kadar, nasıl alabiliriz diye. Fazla aldığında fazla olur mu, olmaz mı? Bunları konuşacağız. Selenyum almak, stres yönetimini düzenlemek, uykumuzu düzenlemek, çinko almak ama hepsinden önemlisi selenyum ve stres yönetimi arkadaşlar. Şimdi burada T3, T4 ve TSH hakkındaki bu referans aralıklarından bahsettiğimizde bunların en önemsizi hangisidir? Bana göre TSH'tır. TSH özellikle düşük olduğunda bana göre önemsizdir. Bakın uç noktaları burada toplumla konuşurken konuşmuyoruz. Yani kişide bir tiroid kanseri var. Tiroid kanserinden ameliyat olmuş. Bu kişinin TSH'ı hangi düzey aralığında olmalı? Mesela bu uç bir şeydir. Burada bunu konuşmamız gereksiz ve doğru değil. Tamam? Ama Hashimoto olsun olmasın bir kişinin TSH'ının 0,5 ile 2,5 arasında olması en doğrudur.
Peki TSH'ın düzeyine göre, yani T3 bakmadık, sadece T4 ve TSH baktık, hatta sadece TSH baktık. Bununla ben tiroid hormonu düzeyim yeterli mi, dozu artırayım mı, azaltayım mı, buna göre karar veriyorum. Bu doğru mu? Hayır değil, kesinlikle değil. Neden? Bakın arkadaşlar, ne diye konuşmuştuk? Tiroid hormonu T4 ve T3 hormonlarını salgılar. Çok büyük oranda T4 salgılar. T4 de T3'e çevrilerek karaciğerde ve kasta etki eder. Yani bütün vücuttaki hedef dokulara etki eden şey esasen T3'tür. Bunu konuşmuştuk. Peki tiroid bezi ne kadar T4, T3 salgılayacağını nereden biliyor? Beyin ona söylüyor. Peki beyin nereden biliyor? T4 ve T3 hormonları, yani tiroid bezinin salgıladığı T4 ve T3 hormonları her yere gittiği gibi beyne de ulaşıyor. Beyin bakıyor, aynen laboratuvar tetkiki yapar gibi sürekli bunun düzeylerine bakıp eğer yetersiz hormon varsa o zaman tiroidi TSH'la kamçılıyor. Daha fazla hormon isterim diyor. Eğer burada gereken kadar ya da gerekenden fazla tiroid hormonu salgılıyorsa o zaman TSH'ı kesiyor, kamçılamayı, uyarmayı kesiyor. Bu kadar basit. Burada ne görüyoruz? TSH denen hormon koca vücutta ceviz kadar tiroid organı dışında nereye etki ettiğini görüyorsunuz. Ben yanıt vereyim, hiçbir yere arkadaşlar. Tiroid hormonları saçtan ayak tırnağına kadar her yere etki eder derken TSH sadece beyinle tiroid bezi arasındaki bir meseledir. Anlaştık? O yüzden beni, yani vücudun her hücresini ilgilendiren esasen TSH değildir. Neticedir. Yani T3, T4 hormonlarının durumudur arkadaşlar. Vücuttaki tiroid hormonu fonksiyonunu gösteren. Bu bir. İkinci de şöyle bir neden var. Madem ki biz durduk yerde hipotiroidi olabiliyoruz, yani yetersiz salgı olabiliyor tiroid bezi veya hipertiroidi olabiliyoruz, yani yetersiz tiroid bezinden yetersiz salgı olabiliyor. O zaman beyindeki hipofiz bezinden de TSH yetersiz ya da uygunsuz salgılanabilir. Sanki TSH yanılmaz bir şeymiş gibi düşünmek yanlış ve günümüzde iyice yanlış. Çünkü çok fazla, çok fazla, çok fazla, çok fazla hastada görüyoruz ki aslında tiroid hormonu düzeyi de düşük. Yani T3, T4 de düşük. Beynin kamçılaması lazım. Beyindeki hipofiz bezinin buna ciddi cevap vermesi lazım ama veremiyor.
Yani verememesi gayet mümkün. Nasıl TSH kamçıladığında tiroid bezi cevap veremiyorsa hipofiz bezinden de cevap veremiyor. Yani tiroid hormonu düzeyim normal, o zaman benim T3, T4 aldığım hormon düzeyi iyi. Hayır, böyle bir şey yok arkadaşlar. Yani tiroid hapı düzeyine bakarak hormon dozunun ayarlanması yanlış ve geçersiz bir yöntemdir sevgili arkadaşlar. Herhalde bunları açıklığa kavuşturabilmiş olduk. Bu videoların içinden gerekli notları aldığınızda hemen hemen her sorunuza yanıt olacağını düşünüyorum. Yok olmayan varsa yazarlar. Ben sorulara toplu olarak, yani anlatarak cevap vermem, sorulara toplu olarak vereceğim bir videoda bunları yanıtlayacağım. Görüşmek üzere.